Ayder yaylasının tepelerinde, tepelerinde salınarak el ediyor nazlı yar. Havası bin beş yüz keyfi yerinde, gizli gizli gel ediyor nazlı yar. Havası bin beş yüz keyfi yerinde, gizli gizli gel ediyor nazlı yar.
Palan döken dağlarından seslenip, bağ bahçeyi bel ediyor hazlı yar. Selamını türkülerle yollayıp, aşkı ile del ediyor hazlı yar.
Bıraktım elimden çapa küreği, koyuldum yollara coştu yüreği. Seyran ettik samanlığı mereyi, terlerimi sel ediyor nazlı yar.
Salar çayırlığa kuzu koyunu, seyreylerken yarın selvi boyunu. Billahi bu aşkın olmaz doyumu, sevdasına kül ediyor nazlı yar.
Aşkım sürü oldu bende çobanı, bende çobanı. Yürek yaylımıyla sardım obanı. Tatlı dili aratmıyor kovanı, her sözünü bal ediyor nazlı yar. Her sözünü bal ediyor nazlı yar.
Söylenerek namesini dilinden, kalkıp yola düşer dadaş elinden. Düşmüyor mızrabı gönül telimden, nidasını yel ediyor hazlı yar.
Derdi soyu acar yarın sülale, kahve gözlü kaşı benzer hilale. Yaktım türküleri, dokundum tele, Mecnun gibi deli diyor nazlı yar.
Yüreğinize sağlık kıymetli hocam. Ocağa koymadan çayı demine, doluyor elini ince belime. Ak dua takıp saçım teline, kaderime yol ediyor hazlı yar.
Nasip oldu bize vuslatın demi, demirde yücedir aşkın önemi. Giyip gelinliği gönül hanemi, dokundukça gül ediyor nazlı yar. Dokundukça gül ediyor nazlı yar, nazlı yar, nazlı yar.
Acara nam oldu sevda erdemi, aşkla araladı mahrem perdemi. Ömürlük sarınca tutkuyla beni, sarıp sarıp çöl ediyor hazlı yar. Sarıp beni çöl ediyor hazlı yar.